Bugün ekşi maya yapacağız birlikte. Ekşi maya başlangıcı olarak nohut unu kullanmak istedim. Ama sizler isterseniz çavdar unu, tam buğday bunları da kullanabilirsiniz. Bununla daha kolay olur. Şöyle 50 gram suyum vardı. 50 gram da nohut unu. İyice macun gibi karıştıracağız. Şu şekilde aslında yapımı çok basit. Daha sonra karışan bu nohutla su karışımımızı kabımıza koyuyoruz. Ve üzerine sadece nohut unu yazdım. Kapatıyoruz. Bu şekilde ılık bir köşeye, kimsenin dokunmayacağı bir yere 2 gün bırakıyoruz. 2 gün sonra, yani 48 saat sonra size nasıl olduğunu göstereceğim. Şu anda bu durumda gördüğünüz gibi. 2 gün dedim bekleyelim ama bu bir günün, yani bir gün bekledikten sonra gün sonu kontrol ettiğimde bunun bayağı kabardığını gördüm. Ve 2 gün beklemeye gerek görmüyorum. Bakın nasıl kabarmış görüyorsunuz. Peçeteye de yapışmış. Bu yüzden şimdi besleyeceğim. Bunu beslerken şurada yine nohutla devam etmek istiyorum. Nohut gerçekten çok etkili. Gördüğünüz gibi. 25 burada 50 gram beyaz un, 50 gram da nohut unu var. Pardon, 25 gram nohut unu ve 25 gram beyaz un var. Bunun içine toplam yine 50 gram su koyuyorum. Yani toplam 50 gram una 50 gram su. Siz çavdarla yaparsanız yine çavdarla devam edersiniz. Mayamı da boşaltıyorum. Hepsini boşaltmıyorum. Şuna bakın nasıl olmuş görüyorsunuz. Bayağı bir oluşmuş. Şöyle yapayım. Hepsini almak zorunda değilsiniz. Yarısından biraz fazla alsanız yeter. Şöyle iyice karıştırın. Dediğim gibi 2 gün bekleyelim demiştim ama birinci günün sonunda bayağı kabarmış. Kapalı bir fırının içinde, kullanmadığım fırın içine koymuştum. Şu şekilde yine karıştırıyorum. Bu şekilde kontrol ederek 12 saatte bir artık beslemeye devam edeceğiz. Yani bir gün hiç ellemeden dokundum. Nohutla suyu karıştırıp, sadece nohut unuyla suyu karıştırarak gördünüz. Hatta alabilirim bir kısmını daha. Şöyle ondan sonra o zaten 50'ye 50 idi. Sonra yine 50'ye 50, yani 50 gram una 50 gram su kattım.
Bu unun yarısını nohut unu, yarısını da buğday unu, beyaz un kullandım. 12 saat sonra yine kontrol edeceğim. Bakalım kabarmış mı? Ve beslemeye devam edeceğim. Şu an görüyorsunuz şöyle duruyor. Bakalım yarın bu saatlerde, yani şu an saat 9 gibi, sabahleyin 10 gibi 11 gibi bir kontrol ederim. Bakalım mayamız ne durumda. 12 saat önce beslediğim maya görüyorsunuz. İki katı kabarmış, gözenek gözenek olmuş. Şu şekilde göstereyim. Şimdi ben bunu tekrar besleyeceğim. Ve 12 saat sonra kontrol edeceğim. Bakın içi göz göz. Bunu yarısı beyaz un, yarısı nohut unu ile beslemiştim. Şimdi bütün suyu 50 gram yine su hazırladım. 50 gram da bu sefer çavdarla beyazı karıştırdım. Çünkü artık beyazla çavdara dönmek istiyorum. Bu hep nohutla hazırlanmış bir mayaydı. Mayamın hepsini boşaltıyorum. 50 gram un, yine 50 gram suya ekliyorum ve karıştırıyorum. Ve yine aynı şekilde kapağını kapatacağım. 12 saat bekleyecek. Sıkı kapatmıyoruz yine. Normal şöyle bir defa döndürüyorum. Bakın yine aynı şekilde şu şekilde geldi. Bakalım 12 saat sonra nasıl olacak.
Evet, 12 saat sonra mayamı kontrol ettiğim zaman kabarmış, hatta çökmeye başlamış. Bakın şu şekilde görüyor musunuz? Tel tel olmuş. Bayağı bir kabarmış. Böyle değildi. Şimdi bunun alıyorum yine 50 gram un ve 50 gram suyla karıştıracağım. Şöyle yarısını alsam yeter. Bu 50 gram unun yine yarısını çavdar, yarısını beyaz buğday unu koydum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Maya her unlu olur. Önemli olan ilk 24 ya da 48 saat ellemeden bir kenarda bekletmeniz ilk gün. Ondan sonra oluşmaya başlıyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi bunu koyacağım ve sabah kalktığım zaman kontrol edeceğim tekrar, bakalım ne kadar kabardı. Yavaş yavaş artık ekmek yapmaya başlanacak seviyeye gelmiş oluyor zaten mayanın gücü. Şu şekilde göstereyim. Bakın şu an şu şekilde. Sabahki de o şekildeydi. Sonra gördüğünüz buraya kadar kabarmış. Kabarması demek ki mayamızın güzel olduğuna işaret. Evet, bu şekilde şimdi sabaha kadar tutacağım. Yani 12 saat. 12 saat sonra kontrol edeceğim. Bakalım ne kadar kabaracak. En son besledikten sonra bu hale geldi. Ben şimdi mayamın bir kısmını ekmek yapacak şekilde besleyeceğim. Onunla ekmek yapacağım. Kalan kısmını da yine normal maya besler gibi besleyeceğim. Yani eşit miktar un, eşit miktar suyla besleyip dolaba kaldıracağım. Ya da dışarıda tutmaya da devam edebilirsiniz, daha da güçlensin diye. Dışarıda tutarsanız 12 saatte bir beslemeye devam ediyorsunuz kalanı. Şimdi ekmek yapacağım kısım şu şekilde. Burada 50 gram, pardon, 20 40 40 diye besliyorum. Toplam 100 gram mayaya ihtiyacım var bir ekmek için. 20 gram maya, 40 gram un, 40 gram su. 40 gram unun işte 30 gramını falan beyaz koydum. 10 gramını da çavdar koydum. Şu an suyumu koyuyorum 40 gramı. Üzerine bir 20 gram, evet 20 gram koydum. Bu iki katı olduğu zaman artık bununla ekmek yapabiliriz.
Şöyle iyice karıştırıyorum. Yine bunu dışarıda tutmaya devam edeceğiz. İki katı olduğu zaman ekmeğimizi yapacağız. Geri kalan mayayı, yani bu ekmek için hazırladığım maya, geri kalan mayayı tartacağız. Eşit un, eşit su, ister dışarı ister dolaba koyabilirsiniz bunu da. Bunu göstermeye gerek yok. Aynı bu şekilde zaten. Şöyle de yapabilirdiniz. Hepsini birlikte beslerdiniz tartıp. Ama mayanız çoğalacaktı. Yani biz bunu iki katı yaptık ekmek yapacağımız için. Şimdi bunu da iki katı yapmak istemedim. Çünkü çok maya olur elinizde. Hiç gerek yok. Bunu eşit un, eşit suyla beslersiniz. Mayanız az olduğu zaman ya da daha çok mayaya ihtiyacınız varsa hepsini birlikte iki katı un, iki katı suyla besleyin. Ekmek yapacağınız miktarı ayrı bir kavanoza, ekmek yapmayacağınız mayanızı ise ayrı kavanoza koyup onu dolaba bir iki saat sonra kaldırabilirsiniz. Evet, bunu şimdi kavanozumuza koyuyorum. Şöyle iyice sıyırıyorum. Çeperlerini kirletmeden bu şekilde akıtırsanız mayanızın ne kadar kabardığını rahat bir şekilde görürsünüz. Evet, şu an bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunun şu şekilde kabarması gerekiyor ekmek yapabilmemiz için.